Asıl Sevgililer Günü yirmi dört Şubat Pazartesi saat yirmide oynanacak maçtır. İçin içine ettin. Sıçtın tam anlamıyla. Yani on altı on yedi dakikada valla e, ameliyat oluyor insanlar. Safra kesesini aldırıyor. Bu savaş savaş. Bu bir savaş oyunu. Hakem niye orada ya? Hakem niye orada arkadaş? Küme düşürecek bir madde koymak zorundasın. Sen o maddeyi koymazsan.
Kulp ekranlarından herkese merhaba. Kıymetli büyüğüm, değerlimiz Kral Tanju Çolak'la beraberiz. Kralım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ayağının tozuyla geldin. Ankara'dan geldin.
Evet.
Nasıl geçti Ankara?
Uçaktan, uçaktan indim. Direkt Kulp T V'nin çekim mekanizmasına geldik. Keyifle güzel bir program yapacağımıza inanıyorum. Bir müjde daha veriyorum. Futbolla, sporla, çocuklarımızla ilgili yani yerler bakıyorum. Onlara nasıl güzellikler sunabilirim? Onları küçükken böyle onlara bir şeyler nasıl öğretirim? Bunların peşindeyim. İnşallah çok da güzel destekler aldık. Güzel işlere imza atacağız. Bunun müjdesini de buradan sonra veririz inşallah.
Ankara olaylara sıcak bakıyor o zaman.
Evet. Yani yap, istediğimiz kötü bir şey değil. Sadece çocuklarımızın kıymetini bilmek, çocuklarımıza yarınlar için özgüven sağlamak, geleceğe adımları biliyorsun çocuklar küçükken atarlar. Ağaç yaşken eğilir misalimiz yok mu? Var. E biz de bu çocuklarımızı kucaklayıp futbolla, kötü alışkanlıklardan uzak tutmak, onları mutlu etmek, onları yarınların sporcusu yapmak için uğraş vereceğim inşallah.
Evet, bir sosyal çevre tesis etmeye çalışıyorsun o zaman.
Evet, ya, evet imkanlar el verdiğinde sağ olsun e, devletimiz de bu konuda bize katkılar sunuyor, destek veriyor. Buradan kendilerine teşekkür ediyorum.
Evet sevgili kralım, çok sıcak bir gündemi geride bıraktık. Galatasaray Adana Demirspor maçında yirmi yedinci dakikada Adana Demirspor sahadan çekildi. Sen Adana Demirspor camiasını yakından tanırsın. Orada görev de yaptın. Murat Sancak'ı da tanırsın. Ya bunun altında başka bir şey var mı kralım?
Ne olabilir diye düşünüyorum ama çözemiyorum. Şöyle ki Murat kendine istinaden değişik bir karakter Murat Sancak. Kimseden e, emir almaz, kabul etmez. O kafasında ne varsa onu direkt söyler ve yapar. Yaklaşık otuz yıllık benim arkadaşım ama artık arkadaşım değil çünkü üç sene evvel, dört sene evvel biz oradan ayrıldık. Kötü ayrıldık. Hiç şık olmadı, yakışmadı. Sorun yok, hayat devam ediyor. Hayatımızın bir parçası idi ama sonra o parçayı out ettik. Hiç sorun olmuyor. Yapılacak bir şey yok ama işte böyle bir karakter. Benim kabul edemediğim şu. Niçin penaltı olduğu zaman müdahale edilmedi de üzerinden yirmi sekiz dakika falan geçti zannedersem. Değil mi?
Tam yirmi sekizinci dakikada Adana Demirspor sahadan çekildi. Yani on ikinci dakikada penaltı oldu Mertens'in pozisyonu.
Aşağı yukarı yirmi sekiz olursa on altı dakika sonra, on yedi dakika sonra.
Evet, evet.
E yani on altı on yedi dakikada valla e, ameliyat oluyor insanlar. Safra kesesini aldırıyor veya beyin ameliyatı oluyor. <laughs> Açık söyleyeyim. Yani on yedi dakikada kimseye ulaşamadı da bu dakikada mı ulaştı? Ben bunu kabul etmiyorum. Komik buluyorum. Kabul etmiyorum. Şimdi
on ikinci dakikada çekilseydi o penaltı pozisyonundan sonra
amenna, amenna, amenna. Ama bak çekilmesini gerektirecek bir şey yok. Fenerbahçe Adana Demirspor maçı vardı Adana'da. Bir sürü E, yanlışlar oldu. Niye o maçta çekilmedi? Yani Adana Demirspor'a yapılan yanlışlar ilk defa mı yapılıyor? Niçin Galatasaray maçı tercih edildi? Ben onu soruyorum. Yani birazcık araştır. Dön arkaya, geriye bak maçlara. E, Adana Demirspor'un ilk defa hakkı yenmiyor. Fenerbahçe ilk defa futbolcuları yandan düşüp penaltı almak için uğraş vermiyor. E şimdi benim üzüldüğüm şu arkadaş. Sen Mertens'e e, hain diyorsun. Mertens'e yükleniyorsun. Bu savaş savaş. Bu bir savaş oyunu. Strateji çok önemli ya. Ya Edin Dzeko da kandırır. Maradona elini vurdu. Tanrı'nın eli dedi. Şampiyon oldular. Savaşın içinde her türlü şey mübah mübah. Edin Dzeko da yapar. Tadiç de yapar. Almak için uğraşmadılar mı? Maximin de yapar. Burada Barış Alper de yapıyor. Hakem yemiyor. Mertens yapıyor, yiyor. Hakem niye orada ya? Hakem niye orada arkadaş? İşte bu yanlışları görmek için orada ya. O zaman e, hakemsiz çıkalım maça. Herkes oynasın kafasına göre. Hakem görmüyor. VAR'a gidiyor. VAR'daki tam bir ama. Tam bir kör. Danimarka'dan gelmiş. Danimarka'dan yılın hakemi olmuş. Kardeş Danimarkalı. Yazık ya. Türkiye'ye ne hale getirdin ya? Yakıştı mı ya? Hala dünya bunu konuşuyor ya. Olmayan penaltıyı veremezsin arkadaş. Ne içtin baba? Hangi kafayı yaşıyorsun? Danimarkalı'ya soruyorum. Türkiye'de her şey söylemde kalmıyor mu? Federasyon başkanı ben olduğum sürece, ben var olduğum sürece yabancı hakem gelmeyecek demedi mi? Ne yaptı ya? Futbol Federasyonu ne yapıyor? Ya arkadaş bu kadar kaos yaşayacağımıza bunu çarşamba günü açıklayacaklarını söylüyorsunuz. Ya pazar akşamı açıklayın ya. Kaos dursun ya. Herkes olayı görsün. Bu kadar insanlar konuşmasın ya.
Ne bekleniyor?
Niye bekliyorsun? Neyi bekliyorsun? Sebep ne? Ya söyle gitsin ya. Herkes görsün. E şimdi çıktı varlar. Danimarkalı demiş ki gol. Bravo ya. Nasıl gol lan bu? Hayatında böyle çirkin bir gol gördün mü? Uyuyor musun baba? Ne kullanıyorsun? Çok merak ettim. Bu maçta sen ne kullanıyorsun? Hangi kafayla oradasın? Aldın parayı gittin, bir daha gelemezsin. Gelmeyeceksin de. İçin içine ettin. Sıçtın tam anlamıyla. Rezil ettin ya kendine de. Danimarka'dakiler bile inanıyorum ki şu anda sen bir şok yaşıyorsun. Nasıl ben bunu penaltı verdim diye tahmin edebiliyorum. Eğer birazcık vicdanın varsa, birazcık futbol bilgin varsa. Ya bu penaltı verilir mi ya? Adam alıyor. Sonra da herkes diyor ki Mertens'in yaptığı ayıp. Hiç değil kardeşim. Bunu aklına gelen her futbolcu yapar. Her futbolcu. Bu bir stratejik oyun. Savaş bu savaş. Herkes her şeyi yapmakla mübahtır. Yapıyorlar da yapmayanı görmedim. Herkes yapıyor. Yapabilen herkes. Hakemin işi tacı kimden çıktıysa onu söylemek. Onu da söyleyemiyorlar. Onu da yanlış yapabiliyorlar. Faul, endirekt vuruşları kim veriyor? Hakem veriyor. E kardeşim penaltı. Sen veriyorsun. Okey tamam. E VAR'a gidiyorsun. <laughs> VAR'daki de veriyor. E sen hala göremiyorsan adam takla atmış, abuda kalkmış ama penaltıyı almış. Kusura bakma hakem. Sen o zaman Düdüğü asacaksın. Bırakacaksın bu işi. Bunu göremiyorsan, yani hem VAR'a gittiğin halde göremiyorsun, hem oyunda göremiyorsun, hem Türk futbolunu kaosa sürüklüyorsun. Hala bir şeyler çıkarmanın peşinde M H K ve Futbol Federasyonu. Ya M H K, ya bırakın gidin Allah aşkına, bıktık ya. Hep sizi konuşuyoruz ya. Her hafta sizi konuşuyoruz ya.
Bir de kralım her her M H K'yi konuşuyoruz bir de.
Her hafta ya.
Öyle de bir durum var yani. O bırakıp gidiyor, o öbürü geliyor, o bırakıp gidiyor, öbürü geliyor. Ama biz sürekli M H K konuşuyoruz. Yani bunun özelleştirilmesi gerekiyor mu sence?
M H K zaten özel. Gündoğdu kim abi? Kim abi? Ne yapmış Türk futboluna? Hakemlik mi yapmış? En iyi hakem mi olmuş? Futbolun neresinde bu arkadaş kardeşim? Ben Futbol Federasyonu Başkanı'na da kırılıyorum, kızıyorum. Ya bırak yolla gitsin ya, yollayamıyor musun? Ben anlayamadım ya. Ya yollayın, niye birbirinizden böyle küssünüz, kaprislisiniz, birbirinizi dinlemiyorsunuz? Arkadaş böyle yürümez. Birlik beraberlikle yürür bu işler. Ama gördüğümüz kadarıyla hiçbir birlik beraberliğiniz yok ya. Bak arkadaş, bu kötü örnek oluyor. Adana Demirspor, İstanbulspor. Futbol Federasyonu çok acil karar alıp öyle üç puan değil babam. Küme düşürecek bir madde koymak zorundasın. Sen o maddeyi koymazsan her takım bunu yapar. Vallahi yapar. Düşecektir diye emare koy bakayım. Koy. Al yeni bir karar. Al yeni bir karar. Al kardeşim, alacaksın. Futbol kaosa sürükleniyor. Sebep M H K. Sebep M H K. Neden M H K? Hep M H K ya. Yuh ya. Futboldan uzaklaşmaya başladık ya. Futbola olan sevgi gitmeye başladı, bitmeye başladı ya. Herkes konuşuyor abi. Ağzı olan herkes konuşuyor. Bir de herkes çok biliyor ya. Futbol oynamışlara saygı duyun. Bak yine söylüyorum. Israr ediyorum. Sen oraya eski futbolculardan fanatik olmayan, sevilen, saygı duyulan, kabul gören on on beş tane futbolcuyu al, VAR'a yerleştir ya. Bu penaltıyı da vermezler.
Ne kaybedeceksin ki?
Sarı kartları da dikkatli yaparlar. Ya sarı kart göstermeyi bilmiyorlar ya. Hangi pozisyonda sarı kart olduğunu göremiyorlar ya. Ya yirmi yedi yaşında hayatında futbol oynamamış, kitaptan okumuş, gelmiş. Galatasaray maçını yönetiyor ya. Bu kadar kolay mı olmalı ya? Bu kadar kolay mı olmalı ya? Bu maçı yönetmek. Oğuzhan Çakır mı olmalı ya? Ağzı hala süt kokuyor ya. Süt kokuyor adamın, futbolla yakından uzaktan alakası yok ya. Sen bunları hakem olarak sunuyorsun. FIFA'ya sunuyorsun. Nah FIFA bu hakemlere maç verir. Sen istediğin kadar FIFA yap. Vermez kardeşim. Onlar da izliyorlar. Onlar da takip ediyorlar. Hem de sizden daha çok takip ediyorlar. Ama ülkemizde başlar ayak, ayaklar baş olmuş. Herkes kafasına göre takılıyor. Futbol Federasyonu Başkanı'nı kınıyorum. Yakıştıramıyorum. Verdiği sözlerin hiçbirini yerine getirmemiştir. Olmaz. Sen Karadenizlisin. Bu sözleri yerine getirmen lazım başkan. Getirmen lazım. Biz getireceğini umut etmiştik ama yanılttın bizi başkan. Ben çok yanıldım. Bak ben çok yanıldım. Geldin kaç ay oldu? Bilmiyorum ama bak bu kadar da açık delikanlıyım. Kimse bunu söylemez ama ben söylerim. Randevu talep ettim. Randevu. İş için değil, bir şey beklentim yok. Sadece Adana Demirspor'la olan mahkememizde biraz yardımcı ol. Yani karar çıksın.
Federasyondan diye senden randevu, randevu talep ettim. yedi ay sekiz ay oldu galiba. Hala vermedin. Ama elin oğluna, dayısına, teyzesine, yengesine versen başkan. Tanju Çolak kim ki? Tanju Çolak ne yaptı ki? Sen de haklısın. Sen de çok haklısın. Ne yaptım ki ben bu memlekete? Bu golleri ben hep halı sahada attım ya. Antrenmanlarda attım ben. Başkan haklısın sen çok. Niye beni çağıracaksın? Yani on dakika vaktin yok mu? Tanju Çolak'ı çağırmaya. Bu altın ayakkabı, gümüş, bronz. Keşke almaz olaydım ya. Keşke dünyadaki kırk sekiz efsaneden biri olmasaydım ya. Ya biraz saygı duyun ya. Attıklarımıza, yaptıklarımıza saygı duyun ya. Kötü bir insan değilim. Ben insanoğlu insanım ya. Yardımseverim, içtenim, samimiyim, dostum. Kahpelik yok, hainlik yok, hırsızlık yok. Ama yine de hiçbir şey yaptırmıyorsunuz. Yazıklar olsun.
Sevgili kralım, kul bilmese de Halik bilir derler, yaratıcı bilir derler. Sen toplum nezdinde bunu yaşıyorsun zaten tabii.
Ya halk biliyor. Evet evet çok teşekkür ederim. Çok doğru söyledin. Vallahi halk biliyor. Halk o kadar bağrıma basıyor ki. Ya uçaktan geliyorum. Bak yemin ediyorum uçaktan geliyorum. Bütün milletvekili herkes selam verdi. Nasılsın dedi. T B M başkanı kim?
Ee, Numan Kurtulmuş.
Vallahi bindi, ben de iki F'de oturuyordum. Tanju'cum nasılsın dedi ya. Bak diğerlerine merhaba dedi. Bana Tanju'cum nasılsın dedi ya. Ya bundan güzel bir şey var mı? Diğer halkı söylemiyorum. Orada diğer vatandaşları söylemiyorum. Arabaya biniyoruz, yemin ediyorum. En az on kişiyle resim çektiriyorum ya. Arkadaşlar otuz sene oldu abi ben futbolu bırakalı. Bu sevgiye layık olmak için mücadele ediyorum.
Peki sevgili kralım, peki sevgili kralım, çok güzel bir cümle söyledin.
Ve oluyorum da.
Bu sevgiye layık olmak için elimden geleni yapıyorum dedin. Ama sen ve senin gibi toplum tarafından sevilen insanlar niye en baba görevlere talip olmuyorsunuz? Yani Futbol Federasyonu Başkanlığı'na ben artık talibim diyebilmelisin. Bangır bangır bunu her yerde, gerekirse bir ekip kurulmalı. Senin gibi eski futbolculardan, M H K eski hakemlerden. Ama yani işin liyakat sahibi insanlar artık bu bayrağı bir devralın.
Çok doğru, çok doğru söylüyorsun.
Yoksa bu vebal sizde kalacak.
Çok doğru söylüyorsun ama bu kolay bir şey değil. Ya voleybolcu geldi bize genel sekreter oldu. Basketbolcu geldi genel sekreter oldu. Yani futbolun içine herkes girdi. Sadece futbolcular giremedi. Kulüp başkanlarının hepsi futbolun haricinde her işle uğraşıyorlar. Orası bir özel bir yer. Kulüp başkanı olmak Türkiye'de. Çünkü yukarıyla ilişkiler giriyorsun.
Sevgili kralım, kulüpleri yönetmek için zengin iş adamı olmak zorunda olabilirsin. Ama Türkiye Futbol Federasyonu'nu yönetmek için zengin bir iş adamı olmana gerek zaten yok.
Ama koymazlar ki ya. Seçimler üç yüz tane üye var. Öyle kolay değil. Cumhurbaşkanımız işaret etmeden hiç kimse olamaz. Çok normal, doğru. Çok büyük bir gündem, çok büyük bir figür futbol.
Figür.
Çok önemli, çok değerli. Taraftarlar çok had safhada. Fanatikler çok büyük safhada. Yani o yüzden parası olmayan insanlar oraya gitmez, gelemez, iş yapamaz. Bu da ayrı bir gerçek. Bunu kabul etmek zorundayım.
Yani ben buradan şunu da bekliyorum. Hani Gençlik Spor Bakanlığı'ndan ya da Sayın Cumhurbaşkanı'ndan.
Babişkom dur bir dakika ya. Spor Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı yok mu? Karateyi bakan seçer. Spor Bakanı. Tenisi onlar seçer. Okçuluğu onlar seçer başkanını. Boksu onlar seçer. Atletizmi onlar seçer. Hepsini onlar seçiyor.
Onlar evet demeden olmaz ki. Dediğin olmaz olmaz. yirmi dördünde oynayacak maça yabancı trio gelsin istiyorlar. Yabancı hakem gelsin istiyorlar.
Ya dünyaca ya dünyaca kabul edilmiş hakemleri getirsinler.
Bence gelme şansı da yüksek. Gelme şansı yüksek. En iyi tane, en iyi üçlüyü alıp getirseler çok mutlu olurum. Ha buna Galatasaray izin vermez yani normalde.
Yani bence Galatasaray yönetimi şöyle bir koz da kullanmalı. Yani ey Fenerbahçe yönetimi, dünyanın en iyi üç hakemini seç, T F F ile anlaş. Senin seçtiğin hakemleri getirsinler Rampa, Rams Park'a.
O maça gelsin evet. Bak sana kesinlikle katılıyorum. Çok güzel olur. Çok doğru olur. Galatasaray kabul etmeme şansı var. Niye ilk maçta yok diyecekti. İlk maçta niye yabancı gelmedi?
Bir adaletsizlik oluyor tabii o zaman yani haliyle.
Ha, yani o zaman adaletsizliğe kayıyor. Polemikler artıyor. Oo, çene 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 herkes bir kafadan konuşuyor. Yapı çatı onlar geliyor. O, o, o çok zor. Ben çok isterim. Bak o maç Türkiye tarihinin en önemli, en değerli maçı olacak. yirmi dört Şubat'ta pazartesi oynanacak maç. O maçta ne olacak hiç bilinmiyor.
Ben bir şey söyleyebilir miyim sevgili kralım? Eskiden futbol üç sonuçlu ihtimaller üzerine oynanan bir oyundu. Galibiyet, mağlubiyet, beraberlik.
Evet.
Artık dördüncü bir şık var farkındaysan.
Ne var?
Sahadan çekilme.
Buna çözüm ne biliyor musun? Federasyon öyle kafasına göre çekilmeyecek. Çekildiği an ligin aşağısına düşecek. Yani ligden çektirecekler. Birinci ligse ikinci lige gidecek. İkinci ligse üçüncü lige e, gitmek zorunda. Başka türlü önünü kesemezler. Bir an önce Futbol Federasyonu'nun bu kararları alması lazım. Yoksa almazsa önüne geçemezler.
Evet sevgili kralım, programın sonuna doğru sana Galatasaray Rize Spor deplasmanına gidecek. Onu bir sorayım.
Çok
Ardından Fenerbahçe Kasımpaşa'yı evinde ağırlayacak. Kasımpaşa Spor'da da Burak Hoca başladı. Burak Yılmaz. Gerçi bu maçta kırmızı kart cezalısı. Geçen hafta top dışarı çıkmadan oyun içerisindeyken eliyle aldığı için kırmızı kartla cezalandırıldı. Bir Fenerbahçe Kasımpaşa Çaykur Rize Galatasaray maçı var. Ne dersin?
Çaykur Rize maçı çok zor maç. Bu maçı geçmekten başka şansı yok Galatasaray'ın. Rize Spor iyi oynuyor. Rize Spor e, Galatasaray maçları hep sorunlu, problemli, e, hakem hatasıyla geçmiştir.
Ya da üzücü sakatlıklarla.
Evet. O yüzden e, Galatasaray ne yapıp yapıp yeni gelen oyuncular iyi, güzel, kaliteli, en azından yedek kulübesine sağlam oyuncular da alınacak veya oynayanlarla yer değiştirilecek. E, Fenerbahçe'ye gelince Kasımpaşa iyi bir takım, çok koşan takım, mücadele eden bir takım, farklı skorlar alan bir takım, kolay kolay maçı bırakmayan bir takım. Fenerbahçe öyle değil. Göreceğiz. Ben Talisca iki maç oynadı. Birisi kupa maçıydı. Yani o maçta bile bir kere gücü yok, kuvveti yok. Eski Talisca olmadığını ben görüyorum bir futbol adamı olarak.
Ama her maçta da bir gol atar havası var Talisca'da. Yani çok güçlü olmasa da bitiriciliği iyi.
Şimdi attığı gollere ya bak bir şey söyleyeceğim kardeş. Adam kötü bir adam değil. Adam iyi bir futbolcu. Çok kaliteli futbolcuydu. Şimdi onu söyleyemiyorum. Gücü yok. Antrenmana uzun zamandır yapmıyor. Toparlayamaz bu kadar çabuk. Son attığı gol. Kafa golü Talisca'nın. Kime attı bu hafta?
Alanyaspor.
Evet. Stopere bak nerede ya?
Böyle bir ıskamı geçilir ya. Ben oradaki stopere derim ki sen amatör müsün oğlum? Amatör futbolcu bu hatayı yapmaz ya. Bu kadar rahat hayatında attığı gol var mı Talisca'nın ya? Çıktı kafayı vurdu. Yanında kimse yok. Hava topunda kimse yok. Bir metre, bir metre önünde havaya çıkan bir adam var.
Bozan kimse yok.
O da çıkmış olmak için çıkıyor. Gole bak ya. <laughs> Çok komik bir gol.
Sanki sanki bir şeyler seziyorsun gibi ama.
Yok. Ben bunu söyleyemem. Kendime yakıştıramam. Ama e, bir stoperin, santrforun, çift santrfor oynuyorlar zaten Edin Dzeko ile ikisi. Zaten bir tek orada Talisca var. Sen niye yanında değilsin? Nasıl böyle bir timing hatası yaparsın? Hocası olsam bunu sorarım. Ama değilim. Şık olmaz, etik olmaz. Ama yapmasın.
Evet, Morata'yı nasıl nasıl değerlendiriyorsun?
Hoş değil.
İki maç, yani bir buçuk maç izledik.
Değerlendiremem. Ben, ben bir şey görmedim. Top ayağına kaç dakika? Toplam üç dakikadaydı. İkisinde de. Aldı götürdü mü? Penaltıdan gol attı. Okey. Herkes atabilir. Çok normal. Ben farklı şeyler bekliyorum. Böyle değil. Daha isteyen, daha çok koşan.
Sanki
Osimhen geldi. Sahada basmadık yer bırakmadı. Morata böyle değil.
evet, inşallah bakalım biz de önümüzdeki günlerde daha fazla izleyeceğiz.
Değil. İnşallah iyi çıkar. Çıkmalı. Çıkmazsa zaten kötü olur. Önümüzdeki hafta oynanacak maç var ya. Tarihi bir maç. Dünyada herkesin izlemek istediği bir maç bana göre. İnan.
Kulp ekranlarından herkese sevgiler, saygılar. Sevgili kralım, bölümün sonuna geldik. İlave etmek istediğin cümlelerin var mı?
Yok. yirmi dört Şubat'ı bekliyorum. Siz de bekleyin bence. Yarın on dört Şubat Sevgililer Gününüz kutlu olsun.
Asıl sevgililer günü bizim için yirmi dört Şubat diyorsun değil mi?
Asıl Sevgililer Günü yirmi dört Şubat Pazartesi saat yirmide oynanacak maçtır.